Tam kafadan.
Bombam var mı? Bombam varsa kuruluma salla. Burada kurulumda.
3 kişi.
Helal.
İşte bu be.
What the fuck?
Yok abi ya.
B'de bir var ya. Bu ne lan?
2-2.
2 kişi.
What the fuck?
2 kişi. 3 kişi. 2 kişi.
Bura temiz, ikisi düştü. Lan iki kişi iki adamı tutamıyorsunuz lan.
Ben bombaya oturdum da.
Alışıksın sen zaten.
<laughs>
Bomba kuruldu. Tam kafadan.
Gel benimle. Ha tamam, A'ya kuruyormuş. A'ya gel A'ya.
Tabii.
Kas bomba kuruldu. Kas koruması.
Mehmet her zamanki gibi formunu koruyor. Mehmet aşağı merdivene bak.
Geldi merdiven. Mehmet vallahi yazdı.
Oğlum nasıl değmiyor
A'ya destek ver Mehmet.
A gel A.
Yürü.
A dön. A dön.
Bomba kuruldu.
Yok artık ya.
Son adam mı?
Evet, son adam.
Arkamdan vurdu.
Hey.
Geldi o arkadan. Evet. Çak.
Bomba patladı.
Lan bu ne kolsuzluk ya.
Biri sağlam yedi.
Bu oyuna sis atıp kaç. Kim atıyor şu sisleri? Siz mi atıyorsunuz ya? Of nasıl yedi beni adam arabanın üstünden var ya.
Bareti götüne ya. Pardon, pardon. <laughs>
Helal.
İki kişi.
Adam A kurulumda.
Aynen. Solun açıktı.
Üç kişi.
Baret diye dikkat et. Alınmıyor. Evet. Geçti. Evet.
Seri katil.
Helal. İzliyorum, ne yapıyorum ya?
İki kişi gitti.
Oha be adam bize geçtik ya.
Nerede düştü Mücü?
Bomba kuruldu.
İki kişi.
Bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar. YouTube'da yapmış olduğum ankete katılım sağlayan ve oy veren herkese teşekkür ediyorum. Yakın zamanda sizlere Point Blank ile alakalı işte klan turnuvalarına katıldığımızda yaptığımız maçları çekip atmaya çalışacağım. Böyle kısa bir derleme yapmak istedim sizlere. Umarım keyif almışsınızdır. SİLKROAD ONLİNE ve bu tarz videolardan da haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.